Namaz okunuyor. Bu arkadaki sesi ha, söyleyeyim. Şimdi DriveX C S X oyununu oynayacağız. Ben bildiğiniz üzere videoyu ilk YouTube'a açtığımda bu DriveX vardı ama beşinci bölümü bitirmemiştim. Şimdi sizinle birlikte beşinci bölümü yapacağız. Şimdi nasıl yapacağımı arkadaşlar siz bana yardım eder misiniz yorumlarda? Yorumlara yazın. Yazılan yorumlara kalp atacağım. Hepsini. Evet. Hmm, acaba bazı yerlerde aramıyorlar mıydı? Bu arada söyleyeyim. beşinci bölümü bitirmeye çalışıyorum. Part bir. Ve pek yapabildim sayılmaz herhalde, değil mi? Yaptı mı? Bak burası okey. Bak şu kaputa açılmazsa her şey mükemmel olacak. Bu da neymiş ya? Tesla açayım ben bence de. Aha tesla. Seni bulur. Tesla seni bulur ya. Bak Tesla'nın kaportası açılmıyor. Ben Tesla'yı pek anlamadım şimdi. Bu Tesla iyi mi değil kötü mü? Hmm. Bak Tesla iyiymiş aslında. Ee, aha bitiriyorum herhalde, dur. Hayır bak burada uçtu. Hayır Tesla. Evet arkadaşlar Tesla'dan bu kadar. O seni bulur.
Best no as washing game for
Arkadaşlar reklam gelmişti, onu engelledim. Parantez içinde interneti kapattı. E, Tesla açmıyordu kaportasını. Ne oldu Tesla? Heh, ne oldu? En azından geçti. Tesla'ya bir şey oldu gördünüz arkadaşlar. Ha. Tesla şu an işkence çekiyor herhalde. O seni bulur. Tesla seni bulur ya. Tesla. <laughs> Tesla. Evet. Hadi hadi. O seni bulur. Kayan Tesla seni bulur ya. Tesla şu an geri gitmek için işkence çekiyor. Tesla dört çeker bu arada. Tesla dört çeker bu kadar yapar mıydı? Neyse hadi gidelim. Yupi yup. Hani? Ama ne olacak, ben sana uğraştım.
Arabayı yeniledim ama çıkan kırık cam şüpheli. Arkadaşlar bu arada Tesla'm yok ama yine de söyleyeyim. Bu Tesla'nın e, malzemeleri kalitesiz yapılıyormuş. Bu doğru mu? Tesla'sı olan bir kişi yorumlara yazsın lütfen. Hmm. Bereket bol şükür olsun. Bucuk sıkı tıkı tıkı tık. Annesinin kuzusu. Annesinin kuzusu Tesla, sana ağzını burnunu kırarım bak. O seni bunu Tesla seni bulamaz ya. Seni ağzını burnunu kırarım Tesla. Aha. Camı kırılmadı ama hava yastıklar açıldı. Ne kadar şüpheli bir şey. Hı? En iyi zamanı tutturuyor. İşte bak. O kadar iyi bir iş. Hı, yavaşlarsa. Hadi yavaş dur. Annesine koyuyor. Geri vites alırsan alırız. Olacağını kim söylemez. Hı, şuradan gitsem daha iyi bence. Yupi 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 yupi. Tesla'nın ağzını burnunu kırdım. <laughs> Arkadaşlar oyunda Tesla şu an zıplamaya çalışıyor. Tesla drift atıyor. Tesla'nın ağzını burnunu kırıldı. Hmm, bereket başka olsun Tesla. Yupi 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 yupi. Bak bu benden alakalı değil. Tesla kaydı. Tesla kaydı şüpheli. Şu an ablama verdim. Bakalım ablam nasıl uçacak. Biz istersen baştan başlasın da şu can. Evet. Ablam gaza bastı. Tesla'nın üstüne gidiyor. Tesla ise ona tepki veriyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar şu an Tesla'nın arkasına hiçbir şey dokunmamasına rağmen Tesla çizildi. <laughs> Düşey ki. Gerçekten böyle mi arkadaşlar? Birisi bize yorumlara yazsın. Şu an arkada robot süpürge sesi gelebilir çünkü robot süpürgemizi çalıştırdık. Bu konuda Roborock'u öneriyorum. Veya Mangona gibi markalar.
İşte tamam Tesla sana <laughs> beni sürme diye yalvarıyor da. Hadi sıra bende.
Aa, bekle.
Bak bari şey yapsaydın da. Hayatta kalma şansı. Yüzde yüz.
Yüzde yüz mü? O biraz önce sıfır olmasın? <laughs>
Sekiz. İşte sıra bende.
Bekle bekle.
Ya.
Ne yüzde seksen oğlum?
Bak sen <laughs> seni sen. Bak paylaşmıyorsun Tess. Tekrar tıklasana. Sen motoru kapattın, farkında mısın?
Ne?
Motoru kapattın.
Niye?
Az önce kapattın ya.
Nasıl?
Zaten yine bas. Şu an motor çalışıyor. Bakalım tutturabilecek mi? Hmm. Evet. Çarpacak. Hı. Hayır <laughs> Tesla. Uy diyor uçan Tesla. O güzel gidiyor ama yani birazcık da Tesla'nın ağzını burnunu kırıyor. Abicim Tesla drift atmasana. Ve evet. Arkadaşlar bak bu kadar uğraşıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Sadece dokun. Dokunuyorum bakalım. Bakalım oyunu dinleyince ne oluyor? Oo canım nasılsın? Sadece dokun diyor bakın. Evet araba sıfır hareket. Dur ya ben. Haydi bakalım bu oyunu dinleyince yüzde kaç ihtimalle biz yaşayacağız?
Sadece ama dokun diyor. Basılı tut demiyor. Basılı tutsaydı senin yaptığın doğru olurdu. Dokun diyor. Yani parmağını çekip bazen geri basabilirsin.
<laughs>
<laughs> Taş kalmış size sıfır.
Ay arkasını gör. Kıt.
Bagajda yaşayanlar şanslı.
Kıt Tesla. Anlamıyorum ama Trabzon'daki şu çöp arabaları neden bu kadar çok şey sanki işkenceyle kaldırılıyormuş gibi ses çıkartıyor.
Bak arkadaşlar, Tesla otomatik mod. Tesla otomatik mod. Şüpheli. Parantez içinde öyle, oyunda öyle bir şey yok. Yüzde yüz. Yüzde yetmiş sekiz.
Bagaj eşyaları öldü.
<laughs> Gidebilirsin. Neyse.
Şey takılı mı?
Yok.
Yapacağım ben. Semih yeter.
Ve bakalım Tesla böyle yerlerde bakalım yüzde kaça kadar gidebilir. Ve Tesla şu an Tesla Truck yok ama olsaydı iyi olurdu aslında. Tesla Truck. Truck, Truck. Truck daha da güçlü olduğu için. Hmm, Tesla gidersin koçum. Ha? Hayır, annesinin kuzusu uçma. Ay, annesinin kuzusu uçma. Ne oldu? Ekstra söylesene. Bir tekerleğin ağzını burnunu kırma gibi bir ihtimal. Tesla oğlum. Ne oluyor? Biz bunun önünde frende aktif de arkalara gaza bas modunda mı yaptık? Nasıl bir şey lan bu? Hmm. Ha, benim de çevirim yok bu arada, söyleyeyim. Ben düz Türk'üm. Düz Türk'üm şüpheli. Evet. Ay. <laughs> Oh. Tesla uçmayı mı? Oo. Arkadaşlar şu an direksiyon. <laughs> Direksiyon buna uçup uçuyorsun. Uçmayı öğrenen Tesla. Yok. Uçmayı öğrenen direksiyon diyelim. Evet, daha da mantıklı. Uf. Bu bu kaçıncı bölüm ben anlamadım.
Beş.
Beşi geçtik.
Az önce beş diyordu.
Biz az önce beş yaptık yani. Şu an altıdayız herhalde ama beş. Arabayı işkence çekiyor arkadaşlar. Mesela ne yapalım? Yapalım yine.
Bakın.
Bak. Oo, yirmi dokuz. Hazırlan ve vitese gidiyordu. Neyse. Oy. Hmm.
Truck. Hmm. Hmm. Eroni'ye versek herhalde daha iyi yapacak ya. Eroni'yi bilmeyenlere söyleyeyim. Eroni de komik bir şey. Ben de onu izliyorum. Komik bir YouTuber. Fanteziciden YouTuber olmasını hiç kimse bilmiyor. Şüpheli. Hadi annesinin kuzusu. Annesinin kuzusu. Senin...
Yeter. Kapat hadi.
Sen malzemelere bak. Malzemelere bak, öyle geleceğim. Eksik olur falan son saniyelerimi oynayacağım. Malzemeleri kontrol ettikten sonra beni çağır. Arkadaşlar birazdan pa bir şey yapacağız da. Unuttum adını gene. Fantezinin unutkan değilsin diyenler. Oo, gidersin kuçum sen ya. Hadi bitireceğiz biz bunu. Neyse. Evet. Dur, yapıyorum herhalde. <clears throat> Hayır. Evet, dur dur dur, yaşıyor yaşıyor. Geri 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 geri. Olmuyor. Bakalım tesla ne kadar kusursuz gidecek. Kontrol ettin mi? Hiç önüme bakmıyorum şu an. Arkadaşlar kesinlikle arabanız böyle olabilir. Kontrol ettin mi Nisa? Nisa. Kontrol ettin mi?
Hmm.
Son tur. Son tur hadi.
Tamam arkadaşlar, bir dahaki bir dahaki bölümümüz gelecektir. Abone, bana abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız onun yorumunu yazın. Hadi görüşürüz.